Neler neler atlattım ya. Az önce bir taksiden indim. Beni mezarlık taraflara götürdü. Dedim herhalde hani buraya kadarmış Serhat.
Like it's Monday, something's going wrong with all the chemicals.
Sen başla meditasyonuna, ben eşlik edeceğim devamında.
I know you told your friend you're not.
Burası ne olmuş? Pazar ya.
Burası ne olmuş gerçekten?
Çok iyi.
Oha.
Ne kadar güzel ya bu konum. Ben ilk defa buradaki burger'a geldim. Günaydın.
Hadi çifte.
Kime? Görüşürüz abla. Arkadaşlar herkese günaydın tekrardan. Yeni bir video. Şu anda İstanbul'dayız. Ee, detayları zaten ilerleyen süreçte anlatacağım. Biz şimdi Havaş'ı bulmaya çalışacağız. Havaş'ta da Levent'e geçeceğiz. Uzun süredir de İstanbul'a gelmediğim için vlog çekmek istedim. Umarım güzel bir seri olur. Sizi bir sürü gezdireceğiz. Çok güzel planlar yaptık. Birkaç ufak işim var, tatsız şeyler. Onları da halledeceğiz. Nereden geçeceğim şimdi ben? Şimdi şu karşıda havabüsler var. Onlarla birlikte geçeceğiz. Fiyatlarını da, güncel fiyatlarını sizinle paylaşacağım. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar çünkü çok kalabalık, aşırı sıcakmış. Levent'e ne tarafta? Teşekkürler. Buradan Levent'e kaç dakika sürer?
kırk beş dakika.
Ha, tamam. Mezarlık manzaralı gidiyoruz. Çok şükür gelebildim. Neler neler atlattım ya. Bu İstanbul'da taksi bulmak zordu ama daha da zorlaşmış yani. Az önce bir taksiden indim. Beni mezarlık taraflara götürdü. Dedim herhalde hani buraya kadarmış Serhat falan dedim yani. Taksicilerin hepsi bir de trip atıyor. Neden böyle bir yerde oturuyorsun işte? Neden böyle bir yerdesiniz? Ben
Evet ya, sana ne ya? Herkes öyle. Benim bildiğim bütün taksiciler böyle.
evet işte diyor ki buraya olsaydı iki yüz lira şey yapsaydın da gitmezdim falan. Hepsi tripte. Ben de diyorum haklısın abi, teşekkür ederim abi.
Ya bu ya İstanbul'un gerçekten taksi problemi hiçbir zaman çözülmeyecek ya.
Ne cool yerlerde oturuyorsun ha böyle bu. Merhaba. Hoş bulduk. Neler yapmışlar ya.
İki bin yıl sonra.
Arkadaşlar en son sizi nerede bıraktım hiç bilmiyorum. Kahvaltı yaptık, hazırlandık. Şimdi Gözde Damla Turkcell Platinum Park'a gidiyoruz. Burayı çok merak ediyorduk.
Hello, bayağıdır beni vloglarda görmüyordunuz. Buradayım.
<laughs> Şimdi
İki güzel bebeği evimde konuk ediyorum. Misafir ediyorum.
evet, evet arkadaşlar. Normalde İstanbul'da başka böyle ayrı ayrı yerlerde kalıyorduk. Çok şükür bizi aynı çatı altında topladın.
Bir evimiz var artık.
<laughs> Evet, artık bundan sonra her ay İstanbul'dayız. <laughs> Şimdi arkadaşlar Turkcell Platinum'a gidiyoruz. Orası Damla'nın evine yakın bir yer. Taksiyle hemen geçeceğiz. Orayı çok merak ediyorduk. Ee, size de zaten ayrıntıları detaylı olarak gösteririm. Orada görüşürüz.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at
Bakın şuradan girdik. Hazırlık istasyonu ve şöyle bir şey karşılıyor bizi. Buralar full orman. Her yeri çekeceğiz size. Şu kısmı çok beğendik. Burası şimdi nasıl oluyor? Yani nasıl işliyor? Şimdi burası kafe sanırım.
Burada kafe var. Aynı isterseniz oturabilirsiniz. İsterseniz kafenin şu üst tarafında da yürüme alanı var. Ormanlığa doğru gidiyor. Atlar var, köpekler var, geyik var.
Aha. Oha.
Onları izleyebilirsiniz.
Buralar?
Buralarda galiba büyük ara- arabaların e, sürme yolu galiba burası.
O off-road falan yapılıyor.
Aynen bak şurada arkadakiler. Büyük arabalar var ya en başta.
Ha, güzel.
Onlar.
Çok güzel. Teşekkür ederiz bu bilgilendirme için.
Ne demek? Ama geyikler çok tatlı. Atlar falan da inşallah açıktır, bakarız onlara da.
Tamam.
anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting
Şu kısımdan yukarı çıktık. Şurada kafeterya kısmı var. Şöyle bir girişi var. İçerisi çok güzel gözüküyor.
in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me
Şuraya oturduk şu an arkadaşlar. Bu üçlü bir yer vardı. Ben bir rahat edemedim. Oturamadım rahat. Rahat mısınız siz?
Götünü öne kadar doğru getir biraz. Kalk böyle yap.
Ne yapayım?
Öne doğru getir. Sallandır böyle öne getir götünü. Öne doğru indir.
İnmiyor ki.
Nasıl iniyor? Ben iniyor. İndir götünü.
Hı.
Ha, böyle zaten. Bu.
Ama hiç rahat değil gibiyim ya.
be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Arkadaşlar şimdi biz Ice Mocha söyledik. Dışarıdan aşırı güzel duruyor. Şimdi tadına da bakalım. Fiyatları bu arada elli küsür falan böyle içeceklerin. Zaten yan tarafa da koyuyorum şu an içecek fiyatlarını. Aa, bence çok iyi. Çikolatası falan fazla geldiği için acı gelmedi bana. Tadı falan çok iyi. Çok beğendim. Eğer böyle tatlı bir şeyler isterseniz arkadaşlar alabilirsiniz. Güzel yani. Otur bakalım bir. Nasıl orası şimdi?
Ha, seninki çok sert.
Değil mi? Rahat değil.
Sen oraya otur bir.
Ha bak böyle rahat. Ben orada şey üstünde duruyorum böyle.
Evet, bu arada anladım şu an.
Arkadaşlar benim oturduğum sandalye hiç rahat değildi de onu anlatmaya çalışıyorum ama bunlar rahatmış yani.
Evet, içini çökük değil.
Ben orada şey sefalet içinde oturuyorum, diken üstünde. Şimdi o oturduğumuz yerden kalktık. Bakın şöyle görüntüsü bu şekilde. Şimdi biz bu geyikler, atlar falan varmış. O kısmı gezmeye gidiyoruz. Yani güneş gittiği için buralara da sanırım geliyorlarmış.
Bilmiyordun yanına.
Şey bu kadar mı görebiliyoruz yani?
Evet.
Onlar zaten geliyormuş artık hani güneş gittiği için.
Sallanmak çok güzel. Bir sallanın.
Şu köşe de çok güzel.
Sallanalım.
Aa, salıncak falan var.
Bayağı her şeyi görebiliyorsunuz. Çok tatlı.
Gördüğümüz yer orman zaten ama.
Çık oradan bir bakayım.
Ama şu açı falan, ortam. Burada bir meditasyon. Tüm yılın enerjisi şey olur ha. Sen başla meditasyonuna, ben eşlik edeceğim devamında. Om. <laughs>
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then
Arkadaşlar böyle köpekler var.
Serhat, Serhat, hayır.
Dur, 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 dur. Hayır. Dur, dur.
Serhat.
Korkma. Şunların tiplere bakın.
Bir de benim tipe bakın.
Bir de buna bakın. Bu kırma sanırım.
Bismillah.
Bir ünlü bir tane şey var.
Kanka Serhat, damla gelemiyorum.
Aa, kaküllere bakın.
baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I
Ortam falan muazzam. Çok güzel yani, İstanbul gibi bir yerde. Burası Ayazağa'da diye geçiyor. Konumu zaten Turkcell Platinum Park diye yazarsanız çıkar. Burası böyle bayağı hoşuma gitti yani. Net gelinebilecek güzel. İçecekleri de güzeldi. Bu arada içeceklerin fiyatları elli küsür dediğim gibi. Sadece servis ücreti varmış. Toplam ücretin yüzde beşi kadar servis ücreti alıyorlarmış. O da aklınızda olsun. Bu şekilde arkadaşlar burada sonuna geldik. Şimdi geri dönüyoruz. Evet. Çok güzel ortam ha. Umarım karşıma geyik çıkmaz. O kadar çok dedim ki çıkacak ha şimdi. Şu an güneş çok ters. Bir dakika. Oo, ne kadar güzel. Çalılıklara yuvarlanıyormuşsun da. Salıncak kısmı da arkadaşlar hallettik. Şimdi artık yavaş yavaş çıkıyoruz. Bu arada birazcık böyle sinekler falan bir şey ısırıyor yani. Böyle bir ısırdı mı fark ettiriyor falan.
Arı gibi.
<laughs> Aynen. Bu yüzden aklınızda olsun. Belki hani sinek ilacı falan belki sıkmak istersiniz.
Ot falan sıkıp gelebilirsiniz aynen.
Aynen. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bundan sonra ne yapacağız hiç bilmiyorum. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Bu giriş kısmında da ibadethane ve işte tuvalet var. Tuvaletler de bu arada bayağı temiz.
don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay.
Vadi İstanbul'a geldik.
Yemek yiyeceğiz.
Evet, yemek yiyeceğiz. Bir de buradaki A V M'leri de gezeceğiz. Dışarıdan çok güzel duruyor.
Evet.
You could be the change I need today. I promise that I've never felt.
Arkadaşlar ben ilk defa Vadi İstanbul'a geliyorum. Bayağı güzel. Burası yeni mi açıldı? Peki ne kadar oldu? Biz ya da hiç bu tarafa mı gelmedik daha önce?
Evet, gelmedik sanırım. Çok tek düze A V M. Gözünüzü yormuyor mağazalar, dekorasyon.
Ne nerede oldu falan. Bir de hani nerede olduğuna bakın bak. Bershka bayağı bağırıyor. Aynı şekilde Pull bir ben buradayım diyor. Bayağı güzel bir A V M'ymiş. Aa, Zara.
Al beni ya.
Bütün Inditex'leri toplamışlar bir araya. Buraları birazcık gezelim. İndirimden bir şeyler var mı bakalım. Oo, bakın şöyle gözüküyor.
Bayağı güzel bir A V M'ymiş. Çok beğendim. Şimdi Bershka'ya girdik. Bershka'nın içerisi de çok güzel yani farklı bence. Alışılagelmişin dışında yani Bershka konsepti var. Çok güzel. Bakın şöyle. Şurası boydan boya bir indirim köşesi kadınlar için.
Hem de tulum.
Fiyatlar bakın otuz dokuz, kırk dokuz falan. Bir şey diyeceğim, erkekte indirim reyonu yok sanırım. Yani şu tişört üç yüz şu an. Erkekte indirim reyonu yok herhalde.
Şurada.
Ha tamam. Ama sizin kırk dokuza bir şeyler varken benim neden üç yüz yani?
Karşıda da şort indirimli.
Aa, bu neymiş?
O neymiş?
Ama üç yüzden aşağı bir şey yok burada. Zara'ya giriyoruz arkadaşlar. Samsun'daki Zara'da bayağı indirim vardı. Oo ne güzel. Aha bak şurada bir indirim reyonu gördüm. Bakın şurada bir kırmızı etiketler gördüm. Hadi biz geçen Samsun'da Gözde ile alışverişe gittiğimizde piyazada Zara'da çok indirim vardı.
Güzel kokuyor.
Evet, burası Zara'nın o fix bir parfümü var, o kokuyor.
Evet. Bakalım Serhat Bey neler bulacak Zara'dan. Bu arada önceki İstanbul tatilinde Zara'dan dolabını döşedi. Öyle bir şeyler bulmuştu yani. Güzel.
Ay renklere bak.
Kaç?
yüz doksan dokuz.
yüz doksan dokuz tişörtü fazla.
Şöyle bir şey. Burası ne olmuş? Pazar ya.
Burası ne olmuş gerçekten? Aa.
Fiyatlar bu şekilde. Şu anda saat sekiz buçuğa geliyor. Hava bu şekilde. Yani şu ortadaki süs havuz, şuralar falan bayağı yurt dışı vibe'ı veriyor. A V M'nin dışı da bu şekilde çıktık. Bayağı güzel.
I know you told your friend you're not okay.
Normalde şu arkamızdaki Zula'ya oturacaktık. Bir arkadaşımızın övdüğü bir hamburgerciydi. Yani Türkiye'nin en iyisi falan dedi yani o kadar.
Bir dahakine oturacağız.
Aynen. Şimdi farklı bir yere gidiyoruz bakalım. Ama bir gün şu Zula'yı gerçekten denemek istiyorum yani. Çok abarttılar bize.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that.
Şöyle bir mekana oturduk. O Zula'nın köşesindeydi. Umarım güzeldir. Yani dışarıdan bayağı böyle Stranger Things doksanlar tarzında bir yerdi. Şöyle menümüzde şeyler var. Sanırım burger tarzı bir şeyler yiyeceğiz. Fiyatlar bu şekilde. Buradakilerin hepsi sadece burger fiyatıydı. Burada Q R'dan okuttuk. Mesela bir burger yetmiş dokuz T L. Eğer bunu şey alırsan, bir menü olarak alırsan yüz otuz yediymiş. Şimdi hamburger menülerimiz geldi. Bir bayağı küçük gibi geldi hissettim yani. Değil mi? Bir sanki doymayız gibi.
Aynen. Bakalım.
Ekmeği de sanki bir küçük gibi.
Ama doyarız. Çok açız ya.
Aynen.
Ha, patates. Baba.
Pıtır pıtır geliyor sesi zaten.
En çok iyi. Oo, bakın. Şu an bir ben bayağı tav oldum.
Tam dalyan hamburgeri gibi. Hadi bir iki üç. Hmm.
Çok iyi.
Oha.
Bayağı.
Mekandan ayrıldık. Şimdi taksi sırasını bekliyoruz. Burası bayağı curcuna, bayağı konser havası. O etrafı göstereyim şimdi size. Şu şekilde şöyle de bir taksi var. Eve gitmeye çalışıyoruz. Evde görüşürüz arkadaşlar.
Away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile
İkinci gün. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's
Oo, çok iyi oldu saçım. Şu altını mı takayım yoksa bu turuncuyu mu?
Turuncu.
İyi, tamam, okey.
gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Arkadaşlar ikinci gün Fener'e gidiyoruz. Bugün birazcık kültürleniyoruz. Böyle müze falan gezeceğiz. Bu yüzden birazcık böyle klas giyindik. <laughs> Giymeye çalıştık efendim. Arkadaşlar sanırım şu anda Beyoğlu'na doğru gideceğiz. Beyoğlu'nda işte birkaç tane müze araştırdık. Oraları gezmek istiyoruz. Oralara sizi götüreceğiz. Bu şekilde şimdi Damla'yı bekliyoruz. Sonra Beyoğlu'na geçiyoruz.
Beyoğlu'nda görüşürüz.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna
Dediğimiz müze burası. Şuradan yukarı çıktık. Buradan da illa gidiş geliş vardır.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Arkadaşlar şimdi Anna Laudel e, Müzesi'nden çıktık. İşte böyle bu tarz şeylere ilgisi olanlar için İstanbul'a geldiğinde hani gidebileceğiniz bir müze önermek istedik size. Ya biz İstanbul şeyimizde sadece işte kafelerdir, o tarz hani mekandan ziyade bu tarz yerleri de biraz görmek istedik. Bu yüzden böyle bir müze tercih ettik. İçerisinde çok sessiz olmamız gerekiyordu. O yüzden böyle sadece sizinle görüntü paylaşabildik.
<laughs> Görüntü alabildik, evet. Bu arada sergi zamanın döngüsel doğası temalı bir sergiydi. Çok bilgili olmanıza bence gerek yok. Çünkü içeri girdiğinizde sağ tarafta direkt broşürler var. O kağıtta da e, serginin tüm sergi hakkında daha detaylı bilgileri yazmışlar.
Hı hı.
Oradan da okuyabilirsiniz.
Aynen.
E, yirmi beş Ağustos'a kadar sürüyor bu sergi ve ücretsiz, aklınızda bulunsun.
Evet. Konum olarak da
Google'a Anna Laudel yazıyorsunuz. Direkt Google size buraya getiriyor. Biz öyle geldik. <laughs>
bu nasıl yokuş harbi yani? Arkadaşlar bakın. Şöyle. Kaç derecedir burası? Bir kırk beşi var. Çok belli olmuyor şu an burada ama. Buradan Taksim'e çıkmaya çalışıyoruz şu an.
Know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta Get through, I just gotta get through, 'cause I feel like taking off.
Ne kadar güzel ya bu konum. Ben ilk defa buradaki burger'a geldim.
Oha.
Etraf çok güzel duruyor. Mimari falan.
Acayip.
Bayıldım ve çok güzel esiyor yani şu an.
Find a place with a view, the pain is never gonna
Oo, çok iyi ama.
stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi artık evin yolunu tuttuk. Ne çektim, neler yaptım hiç bilmiyorum. Ama en son sanırım Terkoz'a geçtiğimizde şey yapmıştık. Terkoz'da arkadaşlar e, bu Reels'lar, TikTok'lar falan hani çoğalınca fiyatlar bence çok artmış. Yani gerek yoktu yani. Önceden çok güzel şeyleri çok uygun alabiliyordun ama bir şey soruyorsun şimdi yüz lira diyor.
Güzel bir şey de yoktu.
Nasıl, nasıl yüz abi? Inditex'te de yüze bulabiliyorsun.
<laughs> Evet. Yüz ama güzel değil yani.
Aynen. O yüzden Terkoz'da eski şey kalmamış. Ama sizi çok güzel sosyete pazarlarına götüreceğiz. Oraları çekeceğiz falan. Şimdi artık eve geçiyoruz arkadaşlar. Bu saatten sonra bir şey yapar mıyız, yapmaz mıyız? Yapmayız gibi. Ben o yüzden bu videoyu bugünlük burada bitiriyorum. Yeni bir vlog yarın başlatırım. Bugün normalde çok çok farklı planlarımız vardı ama işte hava şartlarından kaynaklı çok fazla şey yapamadık. Çünkü burada şu an yağmur bekleniyor ve
Evet ve mesaj attı AFAD, dikkatli olun gibi bir şey yazdı.
aynen.
Mesaj geldi yani.
Umarım buraya kadar keyifli bir video olmuştur.
Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, hala Serhat'ın kanalına abone olmadıysanız abone olmayı ve video hakkındaki yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching.
<laughs>
Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me, ain't no hiding.